Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kasa ve yeni bir sıvı soğutma ile karşınızdayım. Kasa derken şöyle, aslında eski kasamı ve sıvı soğutmamı değiştirmeye karar verdim. Kasayı biraz daha büyütmeye ve eski sıvı soğutmam 120 mm'ydi. Bunu 240 mm'ye çıkartmaya karar verdikten sonra bu iki markada karar kıldım. Hemen solumda Frisby'nin 9475G modelindeki Crevo adlandırılan kasayı görüyorsunuz. Ön tarafında 3 tane RGB, bir tane de arka tarafında RGB fan var. Toplamda 4 tane RGB fan bulunmakta. Yan tarafında temperli cam var. Bu kasayı seçmemdeki en önemli sebep ise burada bir toz filtresi daha bulunuyor. Şöyle göstereyim size. Burada bir toz filtresi daha var. Bu güzel bir ayrıntı. Üst tarafında da bir toz filtresi var. Alt tarafta da power'ın geldiği kısımda bir toz filtresi var. Kapağı hemen kapatalım. Umarım doğru kapatmışımdır. Tam önünü göremedim. Burada da dediğim gibi Deepcool'un LD240 ismindeki 240 mm uzunluğundaki sıvı soğutması var. Üzerinde bir ekran var. Burada işlemcinin kaç watt çektiğini, yüzde kaç kullanıldığını ve kaç derecede çalıştığını görebiliyoruz. Peki eski sistemim neydi? Asıl sistem burada arkada duruyor. Bu kutunun hemen arkasında. Ekran kartından başlayalım. Ekran kartım Sapphire RX 7600 XT modeli 16 GB'lık versiyonu. Ekran kartı olarak bunu kullanıyorum ve bunu kullanmaya devam edeceğim ve memnunum. Diğer parçalara geldiğimizde burada MSI'nin bir anakartı var. Şurada kutusu duruyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? B650M Gaming Plus Wi-Fi anakartım. Üzerinde Ryzen 5 7600 işlemci. Anakartın üzerinde ise Corsair'in 2x16 GB'lık, toplamda 32 GB'lık RAM'leri bulunuyor. Bunlar 6000 MHz hızlarında çalışıyor. Peki sisteme gücü ne verecek? Yine Corsair'in RM1000X tamamen modüler power supply'ı var. Bu şekilde sistemimizi kuracağız. Tabi bunun üzerinde iki tane de 2 TB'lık NVMe diskimiz bulunuyor. Kasaya dönersek dediğim gibi 4 tane RGB fan var. Yalnız ben bu RGB fanları kullanmayacağım. Neden kullanmayacağıma geldiğimizde bu fanların hız ayarı yok. Yani RPM'lerini ayarlayamıyoruz. Bu sebepten dolayı ben tamamen siyah 4 tane Cougar'ın fanına geçeceğim. Bunları anakart üzerinden fan ayarı yapabiliyorum. Yani cihazın üzerinde RGB bir fan olmayacak. Bunu istersek burada tuştan fanları renklerini değiştirebiliyoruz. Kasanın içinde sadece sıvı soğutmada RGB fan olacak. Bir de RAM'lerde RGB var. Yanlış hatırlamıyorsam başka bir RGB detayımız yok. İsterseniz kasayı toplamaya başlayalım. Kameranın yerini değiştireceğim. Üst açıdan göreceksiniz. Ben de yavaş yavaş kasayı toplayacağım ama tabii ki kasayı toplarken hızlandıracağım videoyu, sıkılmayın diye. Ondan sonra da en son halinin videolarını çekeceğiz ve görüntülerini paylaşacağım. Dilerseniz kasa toplamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Bilgisayarı topladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor sıvı soğutmamız.
Hava da bugün bayağı sıcaktı. Vallahi ter su içinde kaldım bilgisayarı toplarken. Bu video için sizden büyük bir like bekliyorum. Yani kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu da beğenip paylaşırsanız gerçekten kanal için çok iyi olur. Beni de motive etmiş olursunuz. Sıvı soğutmayı gördüğünüz gibi ön tarafında dereceler. Yani şu an işlemci kaç derecede çalışıyor? 43 derecede. %1, %2 kullanım var. İsterseniz buradaki sıfırları kapatabiliyorsunuz. Sıfırlar olmadan da gösteriyor. DeepCool'un bir yazılımı var. DeepCool'un web sitesinden bunu indirebilirsiniz. Bu şekilde ekranı aktif edebilir ve gerekli ayarları yapabilirsiniz. Yazılımı kurmadan ön taraftaki gösterge çalışmıyor. Sadece etrafındaki RGB LED yanıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.